Arkadaşlar merhabalar. Adem ve ADEMOĞLU'NUN Allah ile aralarında geçtiği internette mizah edilmiş soru cevap konuşmayı kurguladığım mizah ve hakikat çerçevesinde kendimce cevaplayacağım. Elbette doğrusunu Allah bilir. Allah'ım, neden benim soyumdan gelen bütün kullarını direkt cennette yaratmadın? Siz dünyada herkesi hak etmeden, imtihan yapmadan mükafatlandırıyor musunuz da benim de öyle yapmamı istiyorsunuz? Allah'ım, biz ödül ve mükafat sistemi uyguluyoruz. Hak etmeyene ödül vermek adil olmaz ki. Peki benim de dünyayı bir imtihan yeri yapıp imtihanı kazananları cennetle müjdeleyip imtihanı kazanmayanları cehennemle uyarmam benden beklenen adalet değil mi? Kısa bir dünya imtihanı sonrası kazananlara sonsuz cennet nimetlerimi verdiğim kadar siz büyük ödüller veriyor musunuz? Yok, bizim verdiğimiz ödüller madalya, plaket, bröve, bir miktar para, daha iyi pozisyon, daha iyi yaşam şartları vesaire. Doğru söylemek gerekirse Allah'ım, senin verdiğin ile bizimki elbette kıyaslanamaz. Ama cezan da ödülün gibi çok büyük ya Rabbim. Peki ya ben size müjdeleyici ve uyarıcı peygamber ve kitap göndermeseydim? Size sınavın şartlarını ve konularını bildirmeseydim? Sizi umursamasaydım bana hesap mı soracaktınız? Tabii ki doğrusunu yapmışsın Allah'ım. Bizi bu kadar uyarmana rağmen insanların ekserisi sana gerçekten iman etmiyor, inanmıyor. Sen herhalde bundan keyif alıyor değilsindir. Kaldı ki benim rahmetim gazabımı geçmiştir diyorsun. İlah sensin, istesek de istemesek de. Kullarım, ben benden bekleneni yaptım. Paşa gönlünüz bilir. Size her şeyi ve isteklerimi tek tek bildirdim. Uygulamasının nasıl yapılacağını da peygamberlerle detaylı gösterdim. Aklınızı kullanın ve bu imtihanı benim rızamı kazanarak başarıyla verin geçin. Allah'ım, keşke dünya imtihanında herkesi geçirip cennete koysaydın. Biz dünyayı oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık. Siz dünyada imtihana gelenleri zayıf da alsa geçiriyor musunuz? Mesela doktor olmak isteyeni hemen doktor yapıp hastaları ona emanet edebiliyor musunuz? Kaldı ki ben öyle bir şey yapsam bana adil değilsin diye eleştirmez misiniz?
Ve bu imtihana çalışanlara haksızlık demez misiniz? Peki Allah'ım, neden cehennemi yaratıp ekserimizi cehenneme koyacağını bildiriyorsun? Ben Adem ve Havva'yı cennete koydum. Eğer onlar uyardığım üzere yasak ağaca dokunmasalardı yeryüzüne inerler miydi? Adem hatasını gördü, tövbe etti, af diledi, kurtuldu. Peki iblis af diledi de ben mi affetmedim? Elbette iblis af dileseydi o zaman cehenneme gerek kalmazdı. Sonradan affedilmesi için Musa'yı aracı koyunca peki o zaman gitsin Adem'in mezarına secde etsin dediğimde ben onun dirisine secde etmedim de ölüsüne mi edeceğim diye kibre kapılıp fırsatı tekrar kaçırmadı mı? Ben dilesem gazabımın da hakkını başka türlü yerine getirirdim. Ben varken nasıl hiçbir şey yoktu ve ben rahmetimi de gazabımı da gösteremiyordum? Gün geldi, melekleri yarattım, rahmetimi gösterdim. Gün geldi, cinleri ve insanları yarattım. Her ikisini göstermem hasıl oldu. Bunca delile rağmen ve benim yeminime rağmen neden ısrarla cehenneme talip oluyorsunuz? Cehenneme girmeyi dert etmeyen ve hatta isteyen kullarımı cehenneme koymam adil değil mi? Siz dünyada kurallara uymayan, azgınlık yapanları zindanlara atmıyor musunuz da benden cehennemi neden yarattığımı soruyorsunuz? Ben kitapta siz cahil ve kendinize zulmediyorsunuz. Ben kimseye zulmetmem ve kimse ahirette zerre kadar haksızlığa uğratılmaz demedim mi? Kulum benden ne isterse ben onu veririm demedim mi? Dedin vallahi, o konuda bir şey diyemem. Peki kulum, ben sizi bana kulluk edesiniz, bana ibadet edesiniz diye yarattım. İsteseydik hepinizi Müslüman yapardık. Veya isteseydik sizi yok eder, inanan kullar yaratırdık demedim mi? Dedin eyvallah. Peki bu sonsuz mükafatı bilmenize rağmen neden isteklerimi benim rızam için yerine getirmiyorsunuz? Allah aşkına söyler misiniz? Vallahi doğrusunu söylemek gerekirse namaz, kurban, oruç, zekat, sadaka, hayır işler yapmak bize pek cazip gelmiyor. Günah işlemek, harama yönelmek ise bize kolay geliyor. Sen bu kadar büyük ilah iken bizim namazımıza mı ihtiyacın var? Bir de kullarından bazı millete mensup olanlar diyor ki, neden peygamber Türklere değil de Araplara geldi? Diğer bir millet diyor ki neden biz Almanlara gelmedi de Araplara geldi?
Sizin hiçbir ibadetinize ihtiyacım olmadığını ama imtihanı kazanmak için bunlara sizin ihtiyacınız olduğunu kitapta söylemedim mi? Sonsuz cennette sizden ibadet istemediğimi söylemedim mi? Şimdi biz bu peygamberi o dediğin milletlere gönderseydik, bu ibadetleri o zaman yapacaklar mıydı? Yoksa bu onların bahanesi mi? Söyledin de vallahi açıkça söylemek gerekirse bunlar hariç bize dünyada keyif veren boş şeyler ve her şeyle zaman harcamak kolay geliyor. Bu şartlarını kaldırsan diyoruz. İyi de kullarım, ben sizi cennete koymak için bahane arıyorum ama siz beleşe alışmışsınız. Liyakatsız, gayretsiz ödülü kapmak istiyorsunuz, hak etmeden. Peki bu şerefli kıldığımı söylediğim ve yeryüzünde halifem dediğim insanoğluna yakışıyor mu? Haklısın ama inan bu imtihan bize ağır geliyor Allah'ım. Ya kullarım, güldürmeyin beni. Siz dünyada girdiğiniz hangi imtihanda önünüzde kafanıza takılan soruya bakasınız diye kitabı açmanıza izin verildi. Sorular belli, cevaplar belli, yapılacak ve yapılmayacak işler belli. Kitap önünüzde. Daha Allah'tan belanızı mı istiyorsunuz? Vallahi Allah'ım doğru söylüyorsun. Kur'an'da da azan kavimleri uyardığını, süre tanıdığını ama onların bozgunculuk yapanları helak ettiğini belirtiyorsun. Ve o kavimler senin peygamberlerini tahrik ederek hani uyardığın azap bize ne zaman gelecek diye alay ettiler. Sen de helak ettin. Bunları da biliyoruz. Bizim de mayamızda var herhalde karşı gelmek, çiğ süt emdiğimizden mi ne riayet etmemek. Biz biraz da gerçeği söylemek gerekirse kötekten ve kötü sözden anlıyoruz. Zaten kitapta sen insan bu kadar nimete rağmen nankördür demişsin ya, işin aslına bakarsan bu sözün de doğru. Bildiğin gibi yap. Ne diyeyim Allah'ım? Ya kullarım, sizden cennette ibadet vesaire istemiyorum. Aklınıza gelmeyen nimetler ve ödüllerle dolu sorunsuz bir cennet vereceğim diye yemin ediyorum. Ben ki yaratıcınız olarak buna rağmen umursamıyorsunuz. Sizi isyankar olmaya zorlayan ve bana Rabbim diyen şeytan benden daha mı güçlü de ona uyuyorsunuz ey kullarım? Vallahi Allah'ım onu başımıza sen musallat ettin. O olmasaydı şimdi hepimiz mis gibi cennetteydik.
İyi de kullarım, ben size alın bu cennet, dilediğinizi yiyin için, yapın ama şu ağacın meyvesine dokunmayın, yoksa azap görürsünüz demedim mi? İblise de kanmayın demedim mi? İblisin bana ibadette kusur etmeyen cinlerden biri olduğunu, onun sizi farklı yaratmamı ve Adem'e secde et emrimi hazmedemediğinden isyan edip lanetlendiğini söylemedim mi? Size akıl ve irade vermedim mi? Siz doğru ile yanlışı ayırt edecek bir yapıya sahip değil misiniz? O aklı size vermedim mi? Vallahi söyledin Allah'ım, bizimki sadece bahane. Nefsimizde şeytan gibi her şeyi istiyor, ona hakim olamıyoruz. Zaten nefsiniz sizin imtihanınızın başlıca nedeni. Nefsinizin de hakkını verin ama nefsinize hakim olun. Yoksa hüsrana uğrayanlardan olursunuz demedim mi? Dedin Allah'ım, ama sen bizim kaderimizi biliyordun. Ondan dolayı başımıza gelenden sen sorumlu değil misin? Bizi yaratırken bilgilendirip onayımızı aldın mı? Kullarım, hanginiz çıkıp da benim kaderim isyan etmektir ve cehennemliktir ya da hanginiz çıkıp da ben kaderimi biliyorum, ben cennetliyimdir diyebilir? Hadi buyurun söyleyin. Peygamber ve en büyük meleğim Cebrail bile akıbetinin ne olacağını bilmiyor ve Cebrail bir gün cehennemi gördükten sonra ya iblis gibi isyan edersem, bu gördüğüm cehenneme girersem diye korktuğunu söylerken ve ağlarken size ne oluyor da beni suçluyorsunuz? Kaldı ki kavlü belada ben önceden yarattığım hepinizin ruhunu toplayıp Rabbiniz ben değil miyim dediğimde sen bizim Rabbimizsin demediniz mi? E tabii imtihan gereği onu hatırlamayacaksınız. Bebekliğinizde, çocukluğunuzda çok şey hatırlamadığınız gibi. Hatta yaşlanınca bile. Ama ben adil bir ilah olarak bunu da yaptım. Peki siz bütün bu zorlukları bilerek evlenip çocuk yaparken doğacak çocuklarınızdan onay aldınız mı? Onlar size üç dakikalık zevkiniz için bizim dünyaya gelmemize nasıl vicdanınız razı oldu? Bize mi sordunuz dediklerinde de beni mi suçlayacaksınız? Dünyada suç işleyen mahkemeye çıktığında hakime Allah kaderimde böyle yazdığı için ben bu suçu işledim, ben suçsuzum, siz gidin Allah'tan hesap sorun mu diyorsunuz? Yoksa adam suçluysa aklını niye kullanmadın, gir içeri şimdi mi diyorsunuz? Evet Allah'ım, kitabında dediğin gibi iyi bir şey olursa bizden, kötü bir şey olursa senden biliyoruz. Biz biraz kolaycıyız gerçekten. Kadınlar sizi dünyaya getiriyor diye senin kaburga kemiğinden kırılgan ruhlu eşini de senden yaratmadım mı?
Onu senden yaratmam ensest ilişki mi oluyor? İlk çocuklarınızı kız erkek ikizler olarak yarattım ve sonraki ikizlerle evlenerek çoğaldınız. Tekten çoğula varım bir yaratılış uyguladım. Ananız ve babanız ayrı ayrı olsaydı eşit ve adil bir düzen olur muydu? O zaman hangi baba veya annenin soyu olacağınızı bilebilir miydiniz? Bilseniz bile bu ayrımcılık, ırkçılık olmayacak mıydı? Eşitlik olur muydu? Yaptığınız İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde birinci maddede bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar. Akıl ve vicdanla donatılmışlardır. Birbirlerine kardeşlik anlayışıyla davranmalıdır der. İkinci maddede herkes ırk, renk, cinsiyet, dil, din, siyasal ya da başka türden kanaat, ulusal ya da toplumsal köken, mülkiyet, doğuş veya başka türden statü gibi herhangi bir ayrım gözetilmeksizin bu bildirgede belirtilen bütün hak ve özgürlüklere sahiptir sözü bu bildiriye ters olmaz mıydı? Allah'ım, kitaplarının ve peygamberlerini uydurma olduğunu söyleyen Ademoğulları var. Onlara ne diyeceksin? Siz insanlık tarihine baktığınızda krallardan, firavunlardan, padişahlardan, devlet adamlarından, şeyhlerden tutun da tüm önemli zatlarda birbirini öldürme, tanımama, yalanlama duyarken ve görürken benim tek bir peygamberimin ve o tahrif ettiğiniz kitaplarımın dahi birbirini yalanladığını, tasdik etmediğini, aralarında sürtüşme yaşadıklarını, birbirlerini inkar ettiklerini gördünüz mü? Duydunuz mu? Bundan daha büyük bir delil mi arıyorsunuz? Neden aklınızı kullanmıyorsunuz? Bu Kur'an'ın bir suresinin dahi benzerini yapamazsınız diye inkarcılarınıza meydan okudum da onca asırlar geçmesine rağmen siz yaptığınızda haklı çıkabildiniz mi? Neden bizi hep kitaplarında uyarıyorsun, dine davet ediyorsun Allah'ım? Siz çocuklarınızı, birlikte iş yaptığınız kişileri uyarmıyor musunuz? Başıboş mu bırakıyorsunuz? Nasihat etmiyor musunuz? Eğitmiyor musunuz? İşin doğrusunu göstermiyor musunuz? Haklısın Allah'ım. Onların yanlış yapmalarından ve geleceklerini karartmalarından her zaman endişeliyiz. Düşünmüyor musunuz? Ümmü peygamberin getirdiği kitapta dedikleri hep doğru çıkarken, yalanlanamazken, o övdüğünüz filozofların ve sizin şu andaki alimlerinizin bazı dedikleri yanlış çıkarken siz hala neden iman etmiyorsunuz? Vallahi Arap bir peygamberi kabullenemediğimizden ve biraz da kibirimizden olsa gerek Allah'ım. Kullarım, ruhların varlığını akıl ettiğinizde neden ruhların başka bir alemde tekrar aynı bedende vücut bulacağına inanmıyorsunuz?
Yok hayır, beden ölse de ruhun ölmediğini artık biliyoruz. Kullarım, ben size akletmeyeceğiniz bir şey mi yazdım, çizdim ve yarattım da iman etmiyorsunuz? Allah'ım verdiğin akıl ile, bilim ile her şeyi araştırıyor, öğreniyor ve idrak edebiliyoruz çok şükür. Peki Allah'ım, senin gazabın neden var? Gazabın olmasa olmaz mıydı? Elbette benim rahmetim gazabımı geçmiştir. Ya gazabım daha fazla olsa bana hesap mı soracaktınız? Sanki daha önce bir ilah deneyiminiz oldu da bana ilah böyle mi olur diye sorgulayacaktınız. Biz her şeyi zıtlardan, çiftlerden yarattık. Benim de rahmetimin zıttı ve çifti gazaptır. Siz dua edin ki rahmetim bol. Hangi mahlukatımda gazap olmadı? Harut ve Marut meleği halen ceza çekiyor yeryüzünde. İnsanlara lanet okuyan melekler, müşriklere karşı savaşta görevlendirilen melekler, cehennemde zebaniler, Müslüman olmayan cinler ve şeytan. Yetmez mi? Peki Allah'ım kitabında neden bizi imana getirecek bazı işaretler vermedin? Kitabımda birçok işaretler verdim. Ama inkarcılar anlamamakta, görmemekte, duymamakta ısrar ediyor. Kitabımda inkarcı Ebu Leheb ve karısına yıllarca hayatta kalmalarına rağmen cehennemlik olduğunu söyledim de çıkıp yalandan bile olsa biz Müslüman olduk demeyi kibirlerine yedirebildiler mi? Düşünsenize, deselerdi bana ve peygamberime ve kitabıma kim inanırdı? Elbette ben her şeyi ve kalplerde ne olduğunu bilirim. Halen bunu idrak edemediniz mi? Peki Muhammed'in hiç mi yalanı ve kötü bir huyu yok? Delikanlıca söyleyin. Muhammed'in hiçbir yalanını duydunuz mu? İnkarcıların bile el emin dedikleri o peygamberimden daha ahlaklı, daha bilgili, daha kişilikli, daha temiz, cesur, yiğit, merhametli, alçak gönüllü bir insanı bana insanlık tarihinde gösterebilir misiniz? Elbette hayır, değil mi? Peki daha ne diye inkara devam ediyorsunuz? Allah'ım bazı Ademoğulları Adem ve Havva'dan değil de diğer yaratıklardan türediğini düşünüyor. Maymun gibi vesaire gibi. Bu konuda haksızlar mı? Biz insanı en güzel şekilde yarattık. Kim insana bu sözümüze karşın eksik veya uygunsuz bir yaratılış iddia edebilir? Mesela insanın şurası şöyle olsa daha iyi olur diyebiliyor musunuz? Maymundan veya başka bir türden yaratılış olmuşsa en az iki ayrı çiftten mi türemişsiniz de Adem ve Havva'dan türemeyi yadırgıyorlar? Yok vallahi diyemiyoruz. Belki erkekler neden sünnetsiz sonra sünnet oluyor diyebiliriz. Onu neden düşünmedin diyebiliriz. Ey kullarım, Adem zaten sünnetli doğdu.
Peki peygamberin önce kölesi sonra azat edip evlatlık edindiği Zeyd'i neden halasının kızı Zeynep ile evlendirdi, sonra boşatıp kendi aldı diyorlar? Bu konu gerçekten böyle mi? Bir kere evlatlığı kaldırdım, sonra ona bu adetin kaldırılmasında öncü yaptım. Zor bir durum tabii ki. Zeynep bu evliliğe sıcak bakmadı başından beri. Ama peygamberim insanlık adına statüleri ortadan kaldırmak için buna aracı oldu. Sonra bir yıldan fazla bir zaman geçti, anlaşmazlıklar sürdü. Zeyd ona mevzuyu açtığında peygamber bu ayrılık teklifini durdurdu ama artık evlilik çekilemez hale geldi ve sonunda boşandılar. İddet süresi doldu ve biz kalplerde olanı, üzüntü ve pişmanlığı da bilen olarak onların nikahını kıydık. O zaten bunu teklif de edemezdi. Kaldı ki Zeyd'in peygamberime ne kırgınlığı var ne küskünlüğü. Bu inkarcıların iftirasından başka bir şey değil. Dünyada kötülük ve kötü insan olmasaydı daha güzel olmaz mıydı Allah'ım? Gücünüz yetiyorsa kötülükleri ve kötü insanları iyiye çevirsenize. Bana içinde bir tane bile kötü bir unsurun, kötü rol üstlenen bir insanın ve mahlukatın olmadığı, zevkle, huşu ile ve huzurla seyredilen bir film söyleyebilir misiniz? Allah'ım öyle bir filmi ne kimse yapar ne de kimse seyreder. İçinde aksiyon, heyecan, korku vesaire olmayan film seyredilmez ki. O halde neden benden böyle bir şey istiyorsunuz? Şu anda vücudunuzda bile ne savaşlar var biliyor musunuz? Ben zaten hiçbir kötülüğün olmadığı cenneti size vaat ettim. Bu yetmez mi? Kitapta her şeyi açıkça ve adaletli şekilde yazdın mı Allah'ım? Biz o kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık ve hiçbir çelişki de bulamazsınız. Size lazım olan her şey var. Peygamberin eşine iftira atıldı, kitapta yazdım. Amaya suratını ekşitti diye arka arkaya peygamberime sitem ettim, atarlandım. Evine gelenlere geç saatlere kadar anlattı, yoruldu, ses çıkaramadığı, utandığı için onun adına ben o laf olsun diye gecenin ilerleyen saatine kadar utangaç peygamberimi tutanları uyardım. Bunlar size bir şey ifade etmedi mi? Adem'e sayfeler verdin, diğer ümmetlerine kitap yazıp ne zaman göndereceksin? Her şeyi bilen bir ilah olarak ben önce kalemi ve defteri yani levh-i mahfuzu yarattım. Sizin yapacaklarınızı ve tüm olacakları o kitapta yazdım ve kalem kurudu. O kutsal kitaplarda onun içinde ne kainatı ne insanı yaratmak bana bir yorgunluk vermedi. Ben sizlere irade verdim ve doğru ile yanlış yolu gösterdim. Ve bunu kitabımda yazdım. Kimseye zerre zulmetmem ama siz kendinize zulmediyorsunuz. Bunu da dedim.
Benim ilah olarak sizlerin tercihlerinizi ve yapacaklarınızı kestirememem, bilememem bir ilaha yakışır mı? Sizin bilimle uğraştığınız seviye sayesinde o programlarda, önceden senaryosu hazırlanmış filmlerde her şey çizilmiş, oyuncular, zaman ve mekan önceden belirlenmiyor mu? Bunları programlamıyor musunuz? Size ahlak, sosyal hayat, bilim, adalet, miras haklarınız, haram ve helali size bildirmişim, bildirilmeyenlere zaten azap edecek değiliz demişim. Siz boş konuşup bahaneleri bırakın, hayır işlemeye ve ibadetinize bakın kullarım. Hadi dileyene ben yardımcıyım. Dileyen dilediğini yapsın. Süreniz kısıtlı. Hepinize kolay gelsin.